Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile ile yeni gelen alıştırma merkezini e, göstereceğim. Eğitim merkezini göstereceğim. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Eğitime basıyoruz. Tamama basıyoruz. Öncelikle bizi e, eğlence merkezine atıyor. Bekleyelim. Girsin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eğlence parkına geldik. Hemen şu tarafa doğru gidiyoruz. Bakın burada A K kırk yedi var. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Eğitim sahasına tıklıyoruz buradan. Bizi yeni eğitim yerine gönderiyor. Burada bir simülasyon var. Ben onu çok beğendim. O şekilde arkadaşlar orada çok güzel eğim kasabilirsiniz. Çok güzel refleksler atabilirsiniz. Hemen gelsin. O baga girdik. Helal olsun. Olmazsa olmaz. Baga düştük arkadaşlar. Şuradan çıktık. Ha, çıktık. Tamam. Bakın arkadaşlar. Şimdi buraya geliyoruz. Burada navigasyona basıyoruz. Burada patlayıcı eğitimi var. Ben bunu hiç beğenmedim açıkçası. Atış eğitimi var. Bir de simülasyon var. Şimdi ben size öncelikle simülasyon göstermek istiyorum. Zaten simülasyonu bastığımız gibi direkt bizi oraya atıyor. Geliyoruz. Buraya geldiğimizde başlaya başlıyoruz arkadaşlar. Burada e, zorluk seviyesi var. Üçüncü zorluğu seçersek sadece rakipler kafadan hasar alıyor. İkiyi seçersek koldan ve bacaktan hasar almıyorlar. Birinci zorlukta her yerden hasar alıyorlar. Başlattık arkadaşlar. Direkt. Seriden arkadaşlar bu şekilde yorum kasabilirsiniz. Ben hemen başlayıp diyerek hızlı hızlı arkadaşlar eğim geliştirebilirsiniz. Ben bunu normal oyunda yapamıyorum. Bu eğitimde yapabiliyorum böyle hızlı vuruşları. iki saattir video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. İçerik olarak bu geldi aklıma. Hızlı bir şekilde hemen şunu bitireyim arkadaşlar.
Bunlar arkadaşlar bot. Bunu şey yapmayın. Hiç kasmanıza gerek yok kendinize. Bu üçüncü zorluğu alacağım şimdi görmeniz açısından. Bu çok zor. Mermim yok. Zaten sadece kafadan hasar alıyorlar. Bak harici yerden şey hasar vuramıyorum ve bayağı da fazla vuruyorlar yani. Sağlam oynuyor abi botlar. Ve beni aldılar. Bence üçüncü alıştırma yaparak arkadaşlar çok güzel eğim hızlandırabilirsiniz. Çünkü sırf kafayı çalışıyorsunuz. Hem refleksleriniz güzelleşir hem de e, oyuna ben bottan anasını satayım. Dur abi. Abi acı abi. Neyse arkadaşlar burası böyle gördünüz zaten. Burası basit. Güzel. Ben normalde daha fazla yerlere geliyorum da burada. Şimdi bir botluk koyacağım da video heyecan diyelim. Zaten mermi bitti. Tamam ben buradan çıkayım arkadaşlar. Şuradan hemen iptal edeyim. Bitti. Şimdi arkadaşlar size öteki eğitim yerlerini hemen göstermek istiyorum. Burası çok güzel olmuş. Eskiden sadece şura vardı yani. Hiçbir şey yapamıyordum. Sırf geliyordum. Şu. Yani bitti. Neyse şuna geç. Bak refleks var, bir de standart var. Refleks seçelim. Seviye bir. Bunlar da kötüyüm. Hiç iyi değilim yani. Böyle arkadaşlar vurmaya çalışıyorsunuz. Tek mermi. Bu şekilde arkadaşlar güzel güzel refleksinizi hızlandırabiliyorsunuz. Mesela benim refleksim şu an iyi olsa ben çoktan bunu vurduydum. Bu kadar beklemezdim. Uzun zaman sonra tekrar oyuna başlayınca arkadaşlar zor oluyor. Bir de tablet o kadar iyi değil. Hemen bitirelim şunu.
Bitti bu. Burada da nereye ne kadar oran vurduğumuzu gösteriyor. Ben isabet oranım yüzde otuz sekizmiş. Skor doksan. Maksimum sekizli combo çekmişim. yüzde on göbeğe vuruyormuşum. yüzde iki, yüzde sıfır al, e, burun tarafı. yüzde iki çene. yüzde altı kol bacak filan işte arkadaşlar. Gördünüz zaten. Bu çok saçma arkadaşlar. Bunu bitirmeyeceğim zaten. Bayağı ben hiç bir şey anlamadım bundan. Bombayı çekiyorsun arkadaşlar. Çekiyorsunuz. Bekletiyorsunuz. Atıyorsunuz. Ölmüyor. Ben bunun mantığını pek anlayamadım. An- anlayanlar varsa arkadaşlar lütfen yorumlarda belirtin. Bundan çıkalım. Biraz simülasyon eğitimi yapmak istiyorum. Videomuz altı dakika olmasın, kısa sürmesin. Ve de arkadaşlar burada bak çok güzel kendinizi geliştirebilirsiniz. Şimdi böyle kısa geldiği için anlatıyorum arkadaşlar. Bakın. Tekli alıyorsunuz arkadaşlar. Pardon. Böyle. Bu şekilde arkadaşlar reflekslerinizi çok güzel şey, şekilde hızlandırabilirsiniz. Bir de standart eğitimi göstereyim ben size. Onu göstermedim. Refleks değil, özel. Buna, aa, özelleştirme de varmış. Yeni fark ettim. Standart eğitim, hızlıca başlayalım hocam. Niye ayağa kalktı? Evet arkadaşlar, ifşam çıktı. Ne kadar bot olduğumu tüm dünya alem gördü. Dokunmatikte de arkadaşlar sıkıntı var. Görürsünüz. Sanki hileymiş gibi çok hızlı oyun geçti. Oyunu uzun zamandır oynamadığım için unuttum arkadaşlar. Bayağı kasıyor. Eskiden böyle değildik arkadaşlar. İşte beş aya yakındır arkadaşlar video atmıyorum. O zamandan beridir oyun da oynayamıyorum adam akıllı. Öyle yani. Refleks eğitimi özelleştirmeyi bir deneyeceğim. Bu ne şimdi? Hedefin sağlığı üç yüz. Ne abi bu ölmez ki, hedefin süresi. yüz seksen metre hedef sayısı. Güzel ya. Plan bir, plan iki, plan üç diye de şeyler de varmış. Ben beğendim yani bunun böyle olmasını.
Kaybettik abi. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.